Evet, merhaba dostlar. Stalker 2'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama hop dur. Bu videoya gençler şans eseri denk geldiyseniz bile şu an like atıp yorum atarsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Bunu en baştan söyleyeyim. Çünkü bu seri benim için önemli bir seri. Bu kadar. Daha dilenmeyeceğim. Şimdi radyasyonu aldık bayağı bir. Aldığın hasar artar. Aldığım hasar artıyor. Radyasyonu tedavi et falan filan. Kendi kendine iyileşir ya. Ya da yolun sonunda falan yaparız. Bu ne? Bu ne oğlum? Ha, tarayıcı kuş. Koy bakayım. Garip bir giriş oldu lan. Girişi biraz garip yaptım bu arada. Şimdi fark ettim. Merhaba dostlar. Videoya hoş geldiniz. Like atarsanız güzel olur. <laughs> Öyle oldu. Artifact'i kuşan isteğe bağlı. Nerede ki?
I'm okay. Is charging always this noisy?
Artifact'i nasıl kuşanacağım?
No, but that rock of yours is pretty unusual. Check the scanner quick. Is it charged?
Oğlum. Şimdi bana dedi ki oyun. Şeyini al dedi, artifact'i. Ha, bunu mu alayım? Nasıl alacağım lan? Abi nasıl elime alacağım? Geçti ya artık herhalde. Ha, kuşanmışım zaten.
Nope.
I knew it! I told you to get out of there! Try that or I'll leave.
Ağzına sıçayım. Bu nasıl bir ölüm ekranı lan? Öldüm mü ben şimdi? Şaka mı? Ne oldu öldüm oğlum? Kendi kendime öldüm lan. Oyunun bana loading ekranı aşırı uzun sürüyor. Gerçekten çok uzun sürüyor. İlk loading ekranı dediğim gibi <laughs> hani kahvaltı yaptım geldim hala devam ediyordu. O derece. Artifact'i kuşan. Kuşanma şöyle. Taktım. Ama ne veriyor ki abi? Kuşandım da yani. Radyasyon koruması veriyormuş. Tamam.
Tarayıcımızı kuralım. Hop. Bu arada
You alive?
şurası açıldı. Buradan gideceğiz.
Is charging always this noisy?
No, but that rock of yours is pretty unusual. Check the scanner quick. Is it charged?
Şimdi ne yapmam lazım?
Nope.
I knew it! I told you to get out of there! Hurry back or I'll leave without you!
Aa bak.
Calm down.
Bunlar çıktı.
I've got some time left. Heading for the next spot.
Bu mu ötüyor? Oğlum öleceğim ben buradan. Nasıl geçeceğim ki ben buradan? Civata da yok. F5'e bastım bir kaydetsin. Ha dümdüz geçiliyormuş lan, tamam. O ne? Düşman? Aa haydutlar. Ananı satayım bombanın. Moruk bomba ne ara attın ya? Ne ara bomba attın? Bu arada dediğim gibi çok, çok konuşamayacağım bu videoda da. Sabahın körü olduğu için komşuları uyandırmayalım. Yalnız o bomba ne alaka abi? Hani bir dakika. Eğilerek gideyim. Yok direkt fark ediyor ya. Bomba attı, bomba attı, bomba attı. Kaç, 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 kaç. Sakin ol. Öldü. Tamam. Lanet olsun şu sensitivity'yi arttır ya. Bu ne oğlum? Çok düşük lan. Heh. Çok iyi. Tamam. Tam ayarını buldum. Ekmek. Al abi. Engerek ne lan? Petka. Bumcuk. Oğlum haydut lan bunlar.
Radyasyonu yiyelim ya, şey basarız. Ne oluyor? Ananı sikeyim ama senin ya. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor amına koyayım ya? Yine bizim şeyden geldi. En nefret ettiğim piç kurusu o. Neydi adını da unuttum. Anomali var bir tane. Etraftaki nesneleri kaldırıp size fırlatıyor. Çok yani geriden başlattı ya. Silahını aldım lan yanlışlıkla. Neyse kalsın. Tamam, bu da yalandan F5'e basayım. F5 çalışıyor mu bilmiyorum bu arada. Hani kayıt falan yapıyor mu? Hiç bilmiyorum. Bıçak. Şunları alalım abi. Bunlar önemli. Oho oğlum bunlar. Feci kampmış ya bunlar. Fare mi yiyorsunuz lan? Köpek mi ne bu? Fare mi bu? Sıçan yiyor ibneler. Şimdi içeride bir anomaly var. Hop. Ne oluyor oğlum? Onu bana fırlatma ne olur.
Time to plant this scanner and get out of here.
Allah belanı versin. En nefret ettiğim yaratık sensin. Tamam, en orospu çocuğu sensin. Tamam oğlum ya. Sensin oğlum en iyisi. Bak ya. Oğlum nerede olduğu da gözükmüyor. Öldüm yine. Aha. Ağzına sıçtım gel. İzin ver mermimi.
Şimdi Stalker zaten her zaman zor bir oyun olmuştur. Bunu biliyorum. Anlatmanıza gerek yok da. Bir şarjör boşalttım ben o anomaliyi. Normalde ölüyor oğlum. Ne yaptınız amına koyayım? Bu oyunda daha mı zor yaptınız ölmesini? Zorluğu kısabilirim ya. Ananın amı. Tamam mı? Hani buradan başlat ki ben her şeyi bir kez daha yapayım. Ha, bu yapmış halim. Tamam. Bu zaten yapmış halimmiş. Sıkıntı yok. Hızlı hızlı koşacağız abi o zaman. Bak ya. Şuradan zıplar mısın? Şimdi orada sakin oluyoruz.
Time to plant this scanner and get out of here.
Öleceğim ya yine. Yanlış mı hatırlıyorum? Bu ölmüyor mu? Yanlış hatırlıyorum galiba. Bu ölmüyor sanki. Oğlum. Abi bu ölüyordu ya. Sıkıyorduk biz buna. Niye ölmüyor? WhatsApp'ı ses benden geldi. WhatsApp'ı kapayım 2 dakika. Ölmüyor abi. İnanılmaz. İlerleyemiyorum oyunda. Ölmüyor lan. Arkadaşı takmayıp devam edeceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Aa geldi. Bu ne lan? Monolit mi bu? Ne oğlum bu? Aa, adam ölmüş. Şeye benziyor bu yandaki yapı. Monolitçilerin taptığı şey vardı ya. Heykel mi desek? Kendi yaptıkları yapı mı desek? Adama kendi yaptığı şeye tapıyor amına koyayım. Hani salaklık diz boyu. Öldürür mü beni? Yok.
Abi bu etraftaki anomalileri çalıştırıyor ya.
Herman, Sotter's premium coordinates smell like a scam.
His coordinates have always worked like a charm. But the emission could have thrown a wrench in the works.
We'll find out soon.
Oğlum inşallah ölmem ya. Tamam, sıkıntı yok. Aldığım radyasyonun haddi hesabı yok.
The place is swarming with soldiers. They're gonna shut everything down and then you'll never get out of the zone.
Just one spot left.
Did you hear me? Drop the damn scanner and come back right now!
I've got nowhere to go back to.
Bölge asker kaynıyor dedi. Asker arıyorum da çok
Over and out.
mezarlıktayım. Zombi çıkmasın hacı. Zombi var mıydı bu oyunda? Vardı. Üçüncü oyunda gelmişti. Tamam. Radyasyon da yavaş yavaş geçiyor ya. Oo. Ne var orada? Mesela bunu kırmam lazım. Kırmıyor. Peki arkaya nasıl geçeceğim? Dışarıdan camdan gireceğim, evet. Her şeyin bir çözümü var. Seviyorum seni Stalker. Oo, tümünü al abi. Ağırlık var mı lan? Ağırlık. Varmış, lanet olsun. Her şeyi alıyoruz ama en son ağırlık başımıza bela olacak. Şimdi bu oyundaki korkum ne onu anlatayım. Stalker biz insanlar, oyuncular diyelim. Niye seviyoruz? Bu oyunun ilk Stalker'ları niye sevdik? Oyunun sunduğu serbestlik yüzünden. Oyun hem içindeki lore'dan hem de sunduğu serbestlikle bize kendisini sevdirmişti. Şimdi eğer ki bu oyunda onu bozdularsa kötü olur. Ne oluyor lan? Yani nasıl diyeyim? Şu an gördüğünüz gibi sadece dik bir açıda, yani sanki bir maden tünelinde ilerliyormuş gibiyiz hani. Oyun bana şunu yap, bunu yap diyor. Call of Duty gibi düşünün şu an yaptığımız şey. Askerler geldi lan. Loner mı asker mi?
Tracing for anomalous activity in radio signals.
Sıksam sıkıyor muydu?
Oğlum beni nasıl görmüyor lan oradan?
HQ, Ulak reporting.
Şimdi hadi bu tutorial gibi bir şey diyelim ilk bölüm. Bu bittikten sonra oyun serbestlik sunmazsa bok gibi bir oyundur.
Stalker PDA detected. Someone here!
Ne oluyor lan? Ben sıkmıyorum ha. Şşt. Skif'in taktiği oğlum Skif ex-soldier galiba. Ex-soldier demez yani eski asker herhalde.
Come in! Saunders sold us out, you hear me?
Lehim bizi sattı, duyuyor musun?
Son of a bitch sold us out!
Lehim sen misin lan? Konuş artık. Monolit mi lan bu? Ananı satayım. Monolit geldi lan.
Him, and let's make tracks.
Oğlum monolitin burada ne işi var lan? Monolit genelde kuzeyde olur. Demek ki yani biliyorsunuz Stalker son oyununda lan köpek beni yiyor. Öldü şu orospu çocuğunu lan. Köpeğin grafiği niye o kadar kötü? Aa, bu sahne şeyde vardı trailer'da. Hatırlarsınız. Oyunun daha en başını trailer almışlar.
Whoa! Some fireworks, huh?
Who are you?
I'm your guardian angel. Here's a bolt.
Ah, sonunda civata. Sonunda.
The hell would I need a bolt?
Take a look around.
Oğlum oyunun grafikleri kötüleşti lan.
Yep. Toss it into the equipment.
Vallahi grafikler kötüleşti.
Then while it resets, run like hell. Got it? Now go.
Sıfırlanırken tabanları yağlıyorsun. Heh. Oyunun grafiklerde bir kötüleşme var gerçekten. Bu arada büyük, büyük, büyük oranda downgrade var kesinlikle. Yani oyunun grafikleri şöyle olacak, böyle olacak dendi. Hiçbir bok olmadı.
Bunu az önce olan şeyi unutun. Unutuyoruz. Çünkü ben unuttum. Kanaman varsa sıyrık işte canım diyerek geçme, sıkıntılı olabilir diyor oyun. Ben genelde öyle diyorum. Abi nereye doğru çıkmam lazım? Hani herhangi bir yerden çıksam okey mi? Ananın amını sikeyim ya. Şu cıvata olayını zaten hiçbir zaman anlamadım. Hala anlamayacağım. At dedi, sıfırlanırken kaç dedi, hani ayrıl oradan dedi. Hızlı hızlı sıvış dedi ya. Nasıl sıvışayım abi? Saat kaç lan? Saat 10. Sabahın köründe video çekiyorum. Attım. Aradan sıyrılayım.
You handled it like a real stalker. Come over here.
Bu kadar basit miydi lan? Uğraştığım işe bak. Şimdi grafik bakarsak gerçekten de bir downgrade söz konusu tabii ki. Yüksekte oynuyorum bu arada. Yüksekte oynadığımı düşünürsek. Hani bir downgrade var. Eldivenin kalitesi bile kötü. Hani eldivenin bile kötü gözüküyor.
I knew you could do it. Well, okay, I didn't really know, but I sure hoped you would. How'd you get here without any gear?
Saldırıya uğradım. Bu adama güveniyorum. Bu adam trailer'da vardı.
I was attacked while on a job. I got hit in the head, and when I woke up, I was in almost nothing but my birthday suit.
You're lucky they didn't kill you right away. You should stop by Zalissa and check up with the doc, man. And talk to the bartender while you're if he knows anything about your attack.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben videonun yaklaşık 5 dakikasını loot yaparak geçirdim. E şimdi...
Gwent.
Ulan şimdi o lootların hepsi gitti. Sevmiyorum bu olayı ya. Bir test mi yapsam? Oyun nasıl gözüküyor? En yüksekte nasıl gözüküyor diye. Genel kalite epic. Uygula. Çok iyi gözüküyormuş amına koyayım. Ne oldu lan öyle? Hah. Bir şey değiştiyse ne olayım? Hiçbir şey değişmedi oyunun grafik kalitesinde. Neyse Epic'te oynamaya devam o zaman. Yalnız şu gölgeleri saç kalsın, doku da kalsın. PCR sağ olsun bu arada oyun kasmıyor. Yoksa yani sıçtık yani. Bitki örtüsü kalitesini bir tur düşürüyorum. Gökyüzü sisi de düşürdüm. Gölgelerin ortaya çek. Gölgeler önemsiz. Yine ortaya çek. Uygula.
Ayarları bu şekilde yaparsanız, yani gölgeleri her zaman kısın arkadaşlar. Her oyunda gölgeler orta olsun.
Settle some score.
Bu arada FPS'im arttı. Hani FPS alınca FPS'im arttı.
The timing couldn't be any worse.
Oyun güzel gözüküyor bu arada, boş değil. Yabancıyı takip et, isteğe bağlı. Aa. Aa, burası benim şey lan.
Bastard shot him at point blank. Then took everything, even the sensors. Fuck. Now the entire Lesser Zone is gonna have to clean up this mess. Why is your ass still here? Head over to Zalissya and keep your mouth shut. Unless you want both of us killed.
Kimseye bir şey anlatma, götünden kan alırlar diyor. Sus lan. Oğlum ben keşke o zaman buraya girmeseydim ya. Buradaki loot'u da aldım. Sen? Amına koyayım, adamın donunu bile almışlar ya. Oyun bana ne dedi? Ha, şuraya git diyor. Burada bir soru işareti var. Lehim hakkında bilgi edin. 7 mühür ardında. 7 mühür kıyamet değil mi lan? Hani 7. mühür kıyamet kapısı falan. 8 miydi yoksa? Bilmiyorum.
Lone Stalkers, the bar in Zalissya is open again.
Ha, Zalissya bir barmış.
After the amazing is on me.
Öğrenmiş olduk. Biri var lan orada. Biri var ve vuruluyor kafası. Kafasından vuruldu ve hala yerinde duruyor. Çok sağlam bir adam. Çok taşaklı bir adam. Selam vermeye gideyim bari. İşte ne yapıyorsunuz lan? Ağzına sıçayım. Haydutmuş bunlar. Zonda kimseye selam vermeyin. Bu da herkese ders olsun. Bir Q. Bandajı en son basacağım. Çünkü bir kurşun daha yiyebilirim.
I'm hiding here!
Dediğim gibi bir kurşun daha yiyebilirim.
I wasn't really expecting any help.
Come on over. Let's have a chat.
Aa, bu adamı kurtardım. İyi ama ölüyorum kanka ben. Eyvallah. Ne yapmam lazım? Heh.
Fuck them up pretty good, eh? <laughs> I didn't expect anyone to step in for me. That's rarer than Mama's beats around here. Normally, folks in the zone just walk past other people's troubles.
Bölgede milletin sıkıntısına
They've got their own shit to deal with. You are new around here, ain't you?
Seni ilgilendirmez. Ne istiyorlar? Ne istiyorlardı? Oyun altı aldı. Ne oluyor?
Those guys want from you?
Oyun niye altı alıyor?
Ah, typical thug stuff. My loot, my gun, maybe my boots, if they're fancy. They are the scavengers of the zone. What else can you expect from them, eh? So, you are new, huh?
I am, to be honest.
Yeah, figured as much. But you have definitely taken out a few. I might be pushing my luck here.
Bir mevzuda daha yardımcı olabilir misin? Bakalım.
There's four of us squinting.
Ay sıçacağım amına koyayım. Geç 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 geç. Kazan dairesine ulaş. Tamam, yaparız bunu. Ama bana bir silah lazım. Hani I need a gun. Okay. John Wick ne dedi? I need a gun. Tam da boynundan vurmuşum yavşağı. Engerek. Bunu almak zorundayım. Çünkü silahım yok. Ne silahım ne mermim var. Hiçbir şeyim yok. Öbür yavşak buradaydı. Yani. Şimdi bakalım. Oyunun trailerında MP5 harbi güzel gözüküyor da burada yine bir downgrade söz konusu. Ama önemi yok. Yani gerçekten önemi yok. Oyun elimizde mi? Elimizde hacı. Ben şu an onu düşünüyorum. Yani oyun çıkmaya da bilirdi arkadaşlar. Hani çıkmaya da bilirdi. O yüzden çok da takmaya gerek yok böyle küçük detayları. Ama bir downgrade söz konusu yani kesinlikle. Video 25 dakika olmuş. Hatta 27'ye doğru gidiyor. 28'e doğru. Burada bitirelim gençler. Şu gölgemle karşılıklı olarak. Bici bokki. Are you okay? Evet. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.